Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Ee, ÖZDEBİR'in Türkiye geneli birinci denemesine girdim. Aslında gireli çok oldu. Hatta şurada tarihi de yazıyor. Ee, ama daha yeni çekmek aklıma geldi açıkçası. <laughs> Doğruyu söylemek gerekirse. Ee, daha önce olduğumuz iki denemeyi de paylaştım. Ama ÖZDEBİR'i hiç paylaşmadım yani. Çünkü dediğim gibi aklıma gelmedi. Çünkü çok yoğun geçiyor günler. Ee, ÖZDEBİR denemesine girdiğimde çok kötü geçmişti. Gerçekten çok kötü geçmişti. Kötü geçmesinin iki tane sebebi var. Ee, ikisi de odaklanamama. Niye odaklanamadım biliyor musunuz? Bahanem var. Yani bahanem gerçekten var. Ee, bizim normalde hocalarımız, ben on ikinci sınıfım bu arada. Hocalarımız, biz denemeye onda oluyoruz ve hocalarımız böyle saat dokuzu kırk beş geçe, elli geçe falan geliyor. Ama biz bekliyoruz, bekliyoruz, hocamız gelmiyor. İşte saat dokuz elli beş oldu, hocamız gelmiyor. Kimse gelmiyor. Saat on gibi, on yani ona yaklaştı, kimse gelmiyor hala. Sonra en son müdür yardımcısı geldi, işte böyle dağıttı falan. Ee, dedi ki işte hocanız gelmedi. Sonra hoca falan da ayarlayamamışlar bize. Yani boşta olan bir hoca gelememiş. Ee, ve ikide bir böyle birileri çıkıp girdi sınıfa. İlk başta odaklanamadım ben o yüzden. Sonra e, bizim biz deprem oldu zannettik. Aslında biz zannetmedik. Bizim karşı binam, bizim binanın karşısında ortaokul binası var. Yani gerçekten rezalet bir sistem. Ee, yani ortaokullarla aynı yerdeyiz. Yani aynı bahçeyi kullanıyoruz, aynı kantini kullanıyoruz, aynı spor salonunu kullanıyoruz. Yani aynıyız yani. Onlar da bizim okulun adı bir şey, onların okulu da aynı okul yani. Aynı okulun lisesi ve ortaokulu, öyle düşünün. Neyse işte biz aslında biz de sallandık, hissettik sallanmayı. Sonra bizim cam kenarında oturan bir arkadaşım dedi ki kızlar sakin olun işte. E, yol çalışması var e, okulun kenarında, işte arkadaşım görmüş. Ondan sonra bize sıkıntı etmedik yani, biz devam ettik. E, ondan sonra bir baktık bir iki dakika sonra ortaokul öğrencileri bahçeye inmiş. İşte çağrışmalar, ba- bağırışlar falan filan. Ondan sonra dedik herhalde deprem olmuş. Biz e, yol çalışması zannettik. Sonra biz aşağı indik. E, her, okuldaki herkes denemedeydi o sırada bu arada. Herkes dışarı indi. Sonra bir baktık e, müdür yardımcısı falan, müdürler açıkladı işte, öğretmenler. Deprem olmamış. E, yol çalışması varmış arkadaşımın dediği gibi. E, sonra geri çıktık, deneme bölündü, işte tekrar girdik falan filan. Zaten bir de benim hepsi Türkçe'ye denk geldi. O yüzden Türkçe bayağı kötü geçti. E, Türkçem otuz doğru, dokuz yanlış, bir de doğru var. Hangi soruları yanlış yaptığımı hiç hatırlamıyorum doğrusu gerekirse. Ha, şu deyim sorusu. Bunu yanlış yapmışım mesela. E, deyim sorusunu Bu sene ilk yanlış yapıyordum. Yani bilmiyorum. Geçen sene hiç yanlış yapmıyordum. Ama bu sene nedense yanlış yapıyorum deyim sorularını. Bilmiyorum yani neden yaptığımı. Ee, bu sorular da <laughs> yanlış. Dediğim gibi hatırlamıyorum soruları çünkü bayağı oldu deneme olalı. Ama ben bakmıştım bu sorulara diye. Hatırlıyorum. Neyse pek de bir önemi yok. Dediğim gibi odaklanamadım. Yani yoksa yapamayacağımdan değil herhalde. Yapabilirdim o soruları gayet de. E, matematiğe geleceğim. Matematik yirmi bir doğru dört yanlış. Matematiğe gidelim hemen. E, aslında ilk önce sosyali söylemem gerekiyordu. Neden hemen matematiğe atladım? Neyse. Matematik soruları şöyle. Hangi soruları yapamamışım? Ay bu soruda işlem hatası yapmışım ya. İşlem hatası değil de dikkat hatası diyelim biz ona. Bu soru yapılabilirdi. Ee, başka yapamadığım sorulardan ha, o kadar da çok yapamadığım soru yokmuş. Bu arada e, ilk defa Türkiye geneli bir şeye gidiyorum. Geçen sene girmedik diye hatırlıyorum. Ve hani cevapların açıklanmasını beklemek o kadar sinir bozucu ki. Neyse sosyale gelelim. Sosyal tarihim dörde bir. Coğrafyam dörde sıfır. E, felsefem ikiye üç. Dilim de üçe iki. Allah'ım çok kötü. E, bu arada ben geçen sene felsefeyi gayet de yapıyordum. Ama niye bilmiyorum bu sene yapamıyorum. Galiba bende bir ön yargı oluştu. Çünkü neden biliyor musunuz? İlk denemede yani on ikinci sınıfın ilk aylarında denemeye girdik ya ilk zamanlarında. Bir iki denemede felsefe yapamadım, tamam mı? Ondan sonra e, bende artık şey oluştu. Aa, ben felsefe yapamıyorum. Bu yüzden hep ön yargıyla yaklaşıyorum. Ama geçen sene gayet de yapıyordum. Yani bilmiyorum e, bu sene zorlaştırdılar mı felsefeyi yani yoksa bilmiyorum artık vallahi. Ya bilgi sorsunlar felsefede yani. Ne gidip böyle garip garip yorum soruyorlar ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya. Okuduğumu anlamıyorum. Bak hepsi yanlış. Felsefem. O kadar kötü ki. Felsefeyi siz nasıl hallediyorsunuz? Yoksa yani direkt gidiyor musunuz? Ben de felsefede kampa başladım. E, hocalarımızın isteği üzerine. Öyle yani bir şeyler yapacağım artık. E, fene gelip bakacak olursak. Fende bakmamıza gerek yok aslında ama çünkü çok bir şey yok. Kimyada bir soru yaptım. Doğru o da. E, biyolojide de beş soru yaptım. dördü doğru, biri yanlış. Hemen gidelim bakalım. Fizik hiç dokunmadım fiziğe çünkü fizik bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani fizik. Kimyada da az çok bir şeyler biliyorum işte yapıyorum. Mesela şunu doğru yapmışım. Şu soruları, şu soruyu yapamam, yanlış yapmışım. Biyolojide. Bu soru gayet de yapılabilirdi ya.
Şunlar da doğru zaten. En sevdiğim soru türü bu bu arada. O kadar çok seviyorum ki. Hep bundan sorsunlar. Sınıflandırma. Dediğim gibi bu şekilde. Genel netim de altmış dört geldi. Ee, daha iyi olabilir miydi? Tabii ki de olabilirdi. Ama bu şekilde yani. <laughs> Bilmiyorum ya. Gerçekten geçen videoda da söylemiştim. Herkesin netleri doksanlarda yüzlerde uçuşuyor. O kadar sinirimi bozuyorlar ki onları izlemeyi bıraktım. Benim gibi altmış dört netlerde, altmış üç netlerde olanları izliyorum artık. Bence siz de öyle yapın. Herkes kendi seviyesindekini izlesin, izlesin. Çünkü beni belki bazılarını motivasyon, e, belki bazılarımızı böyle motive edebilir yani başkasını böyle görmek hani seni hırslandırabilir ama beni tam aksine çok düşürüyor. O yüzden benim izleyesim gelmiyor. Bu şekilde Özdebir bu şekildeydi. altmış dört net fena değil ya bence. Ben, e, tabii üzülüyorum yine. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben geçen sene zaten, e, böyle altmış dokuz yetmiş falan yapıyordum her denemede. Artık bir yükselmem gerekiyor ama, e, Özdebir'de altmış dört geldi ama şu ana kadar girdiğimiz dört beş denemede hepsinde yetmiş üstü geldi. Bir tek bu altmış dört. E, bir de Apotemi altmış dokuz gelmişti yanlış hatırlamıyorsam ya da altmış beş de olabilir. Hatırlamıyorum onu. Ama şu ana kadar girdiğim her denemede yetmiş üstü yapıyorum. Yani artık kendimi yetmişte sabitlediğim gibi bir şey. Bir şu zor denemelerde de, yani zor deneme dediğim, e, gerçekten kendini kanıtlamış. Yani Özdebir olsun, Bilgi Sarmal olsun, üç D olsun. Onlarda da bir yetmişi görsem, yani böyle yetmiş beşleri falan görsem güzel olacak. Yani yetmiş beşin üstüne kendimi, e, kitlemeyi düşünüyorum. Yani sadece şimdilik yani. Sonrasında tabii ki de yükselteceğim ama şu bir yetmişlerde bir kendimi kitlesem güzel olacak. Şu iki, bir iki ayda. Sonrasında seksenleri görmek istiyorum. Özdebir bu şekildeydi. Sizin deneme netleriniz nasıl? Nasıl gidiyor çalışmalar? Hayat nasıl gidiyor? Konuşalım yorumlarda. Hoşça kalın. Bay bay.